Seferihisar Belediyesi bir kamu kuruluşu olmasa iflasını istemek zorunda kalan bir kuruluştu. Yani bir şirket olsaydı, bir belediye olmasaydı Seferihisar Belediyesi'nin iflasını isteyip kapatılması gerekir bir noktada Seferihisar'ı bıraktı. 10 yıllık belediye başkanlığı zamanında. Peki İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni aldığında Sayın Soyer ne kadar borçlu almıştı biliyor musunuz Ayşegül Hanım? Yani rakam 3 milyar 63 milyon.
Ne kadar?
Yani Aziz Kocaoğlu'nun belediye başkanlığı döneminden 2019 Mart'ta Sayın Soyer belediyeyi İzmir Büyükşehir Belediyesi devraldığında borcu 3 milyar 63 milyondu. Bugün geldiği nokta ne kadar şu 3 yıl içerisinde? Bir tahmin edebilir misiniz? Yani 3 milyardan nereye gelmiştir?
Nereye gelmiş?
12 milyara. 4 kat. Bakın. 4 kat İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin borcunu arttırdı. Şimdi yani her şeyi bir kenara bırakalım. Yani hepimiz İzmir'de yaşıyoruz.
Hı hı.
Somut olarak yılda 12,5 milyar bütçe kullanıyorsunuz. Yani ne yapıyor? 3 yıl 36 milyar oradan, hatta 40 milyara yakın bir kaynak oradan var. 9'da borçlanmışsınız ekstra. 3'ün üzerinde 12'ye çıkar. Yani 50 milyar bütçe kullanmışsınız. Eski parayla 50 katrilyon bütçe kullanmışsınız. Somut 3 yılda yapılmış İzmir'de bana bir eser söyleyebilir misiniz? Somut. Büyük şöyle bir eser şöyle. Çünkü 50 milyar çok büyük bir kaynak bu yani. Çok büyük bir bütçe bu. Yapılmış mı? Yok. İşte Seferihisar'ı nasıl 10 yıl içerisinde batırdıysa bakın bugün de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni bu borç yüküyle batırmış ve şu anda bütçesiyle işte 12,5 milyar bütçe var. Borç miktarı 12 milyara gelmiş noktada ve bunun %70'i de döviz bazlı. Ve geçen biliyorsunuz Fitch açıklama yaptı. Yani bu kredi noktasında hep Aziz Bey zamanında onunla övünürdü. Kredi notumuz, kredi notumuz diye.
Evet.
Bakın bugün artık evet yani artık iflasa doğru da İzmir Büyükşehir Belediyesi gitme noktasına gelmiş.
Bir uyarı vardı değil mi?
İşçi maaşlarının ödenemediğini de yavaş yavaş görmeye bu noktada başladık.